23 Şubat 2025 tarihinde adında ak, ışığında istikbal mottosuyla icra edeceğimiz 8. Büyük Olağan Kongremiz öncesinde basın açıklamamızı yapmak üzere burada toplanmış bulunmak. 12 Ekim 2024'te ilçe düzeyinde başlattığımız kongrelerimizi 7 Şubat'ta yapılan İstanbul Kongremizle nihayete erdirdik. Artık 8. Büyük Olağan Kongremiz için gün sayıyoruz. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizi büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içerisinde tamamladığımızın özellikle altını çizmek istiyoruz. Bizi her daim güçlü kılan ve diğer siyasi partilerden ayrıştıran en önemli farkımız hiç kuşkusuz bu hasletlerimizdir. Memleketimizin 81 ilinde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halka hizmet, hakka hizmettir şiarıyla gece gündüz demeden fedakarca çalışan teşkilatlarımızla büyük, güçlü bir aile olmanın haklı sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Partimiz değişim ve yenilenme sürecini köklü tecrübesiyle harmanlayarak bugünlere gelmiştir. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi kongremiz yeni bir atılımın miladı olacaktır. Türkiye'nin istikbali uğruna mücadele eden bir davanın neferleriyiz. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana tek hedefimiz daha güçlü, daha müreffeh, daha özgürlükçü ve daha demokratik bir Türkiye inşa etmek olmuştur. Dün sabahın erken saatlerinde teşkilatımızla birlikte Derecik ilçe merkezinde çarşı meydanında teşkilatımızın kurmuş olduğu birinci olağan büyük kongremize davet standını ziyaret ettik. Vatandaşlarımızı kongremize davet ettik. Oradan Yüksekova'ya geldik. Yüksekova İlçe Başkanlığımızın kurmuş olduğu standı ziyaret ettik. Yine esnaflarımızı ziyaret ettik. Yine vatandaşlarımızı tek tek büyük kongremize davet ettik. Oradan il merkezine geldik. İl merkezinde aynı şekilde Çukurca ilçemizin teşkilatının kurmuş olduğu standı ziyaret ettik. Yine akşam saatleri olmuştu artık. Gece saatleri bile olsa esnafımızı ziyaret ettik. Onlarla beraber muhabbet ettik. Yine vatandaşımızı büyük kongremize davet. Şu anda hali hazırda biz elimizdeki listede kongremize gelmek isteyen vatandaşlarımızın listesine baktığımızda biz nereden otobüs bile bulacağız, temin edeceğiz derdine düşmüşüz. Dolayısıyla ilk kez Bir il teşkilatı, bir siyasi hareket, bir siyasi parti aynı gün içerisinde 5 merkezde çalışma yapmak suretiyle gece yarısı da olsa evine dönmeyi başarabilmiştir. Bunu bize nasip eden Rabbime şükürler olsun. 16 adet kongreyi biz ilçelerimizde ve ilimizde gerçekleştirdik. İlk kez bir siyasi hareket, bir siyasi parti Çukurca'da, Derecik'te, Şemdinli'de, Yüksekova'da gençlik ve kadın kongrelerini icra etmiştir. Bu da bu teşkilatlara nasip olmuştur. Kıymetli basın mensupları, ülkemizi uluslararası arenada ne söylediğini dikkate alınan, görüşlerine başvurulan bir devlet konumuna taşıdık. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye, dünya sahnesinde mazlumların gür sesi, adaletin en güçlü savunucusu ve yaralı vicdanların tercümanı olmuştur. 8. Büyük Olağan Kongremizde kullanacağımız sloganlarımızı Türkiye yüzyılının vizyonu, amacını, hedefini ve ruhunu yansıttık. Türkiye yüzyılının ana hedefinden yola çıkarak adında ak, ışığında istikbal dedik. Bu yeni sloganımız aynı zamanda olağan kongre sürecinde kullandığımız umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti şiarımızın da genel çerçevesini çizmektedir. Umudu, icraatı ve sağlam bir istikbali hedeflemektedir. AK Parti'mizin ışığındaki istikbal ile geleceği inşa etmeye, kalkınmayı hızlandırmaya, huzuru ve barışı güçlendirmeye, gençliğe umut olmaya, başarıyı büyütmeye, üretimi arttırmaya, şefkati ve adaleti yaymaya ve istikrarı sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle kongremiz ülkemize ve milletimize hayırlı olsun diyor. 23 Şubat'ta büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştireceğimiz 8. olağan kongremize tüm milletimizi davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.